Sevgili izleyiciler, burası Güneydoğubirlik Kooperatifi. Tam bin dokuz yüz yetmiş beş yılında kuruldu. Yani benden de yaşıt. Tam kırk altı yıllık bir fabrika. kırk altı yıl önce burası kooperatif olarak kuruldu ve çiftçilerimizin gerçekten teminatıydı Güneydoğubirlik. Ve bugüne kadar da Antep fıstığı, zeytinyağı, mercimek ve birçok e, kara üzüm gibi, üzüm gibi birçok alımlar da e, yaptı. Ve e, süre geçti, zaman geçti. Kooperatif kapanınca e, burasında satışı yapıldı. Şu an özel bir sektör burayı aldı. Gördüğünüz gibi yıkımı e, gerçekleştiriliyor. Yıkım yapıldıktan sonra ileriki günlerde buralara yine güzel bir şeyler, yatırımlar e, yapılacak. E, ancak buranın şu an bir an önce yıkılma sebeplerinden birisi ise burası son zamanda, biliyorsun son yıllarda bomboş, atıl bir şekilde duruyordu. Bu nedenle burada e, uyuşturucu kullanımı artmıştı. Uyuşturucu kullanan gençler burayı artık mesken haline e, getirmişti ve bu çevredeki insanlar da bu durumdan şikayetçiydi ve buraya alan özel sektör e, işletmecisi ise buranın yıkımına e, karar verdi. Tam kırk altı yıldır çiftçilerin teminat, teminatı olan, yıllarca çiftçilerden alım yapan işte Güneydoğubirlik Kooperatifi gördüğünüz gibi şu an e, artık e, yıkılıyor ve e, moloz yığını haline e, dönmüş vaziyette. Gerçekten çok geniş bir alana e, sahip. Yıkım tamamlandıktan sonra ileriki günlerde buraya e, özel e, kuruluş tarafından artık ne yapılacak? Belki ileride e, kamuya da devredilebilir. E, bir e, kamu alanı da buraya gelebilir. Onu ileriki günlerde e, göreceğiz. Ama tam kırk altı yıl, yıldır, yarım asırdır çiftçiye e, hizmet veren Güneydoğubirlik Kooperatifi artık yok.